Tırnaklarınıza bakarak sağlık sorunlarınızı anlayabileceğinizi biliyor muydunuz? İşte tırnaklarınızın size anlatmaya çalıştığı on üç sağlık sorunu. Videomuza başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hazırsanız şimdi videomuzun detaylarına geçelim. Tırnağın şekli, geçirilen hastalıklar, beslenme, ilaçlar, darbe, ateşli hastalıklar gibi pek çok faktörden etkilenir. Tırnakların durumu ve tırnaklardaki değişiklikler pek çok hastalığın belirtisi olabilir. Tırnak kalınlaşması, renksizlik, ayrılma, çukur şekli, oyuk ve delikler, çıkıntılar, kuruma ve incelmeler, yumru, yumru şeklini alma, çöküklük, çizgilenme bazı organ hastalıklarının belirtisi olabilir. Peki bunlar neler? Tırnaklarınıza bakarsanız dipte hafif bir alan görürsünüz. Bu alana lunula denir. Lunula'nın rengindeki, şeklindeki ve büyüklüğündeki değişiklik yalnızca belirli bir hastalığınız olduğunu değil, aynı zamanda ona yatkınlığınız olduğunu da gösterebilir. Bu tür teşhis, vücudunuzdaki sağlık sorununu erken fark etmenize ve uygun önlemi almanıza yardımcı olur. Peki hangi parmak hangi organla bağlantılıdır? Evet, tırnakların lunulasına bakarak hangi sağlık sorunlarıyla karşı karşıya olduğunuzu bulabilirsiniz. Peki nasıl? Serçe parmak, böbrekler ve kalbi gösterir. Onun yanındaki üreme sistemi yani yüzük parmağımız. Orta parmak, beyin ve kalp zarı. İşaret parmağı, bağırsak ve baş parmağımız, akciğerler ve dalak. Peki hastalıkları nasıl tespit edebiliriz? İşte bunun cevaplarına geçiyoruz. Küçük parmağın üzerindeki lunula. Genellikle neredeyse görünmez olmalı veya hiç olmamalıdır. Küçük parmak böbreklerin, ince bağırsakların ve kalbin işleyişiyle ilgili bilgi verir. Büyük bir lunula yüksek tansiyonu gösterebilir. Yüzük parmağındaki lunula, üreme ve lenfatik sistemlerin çalışmasına karşılık gelir. Göze çarpmayan bir lunula metabolizma ile ilgili sorunları gösterebilir. Orta parmaktaki lunula. Bu beynin ve kardiyovasküler sistemin işleyişiyle ilgilidir. Lunula'nın yokluğunu kan damarları ve yüksek tansiyonla ilgili sorunları gösterebilir. İşaret parmağındaki lunula. Bağırsak, pankreasın kötü çalışması veya üst solunum yolunun kronik hastalıkları nedeniyle lunula olmayabilir veya gözle görülür şekilde azalabilir. Baş parmaktaki lunula. Bu akciğerlerin ve dalağın nasıl çalıştığını yansıtır. Tüm lunuların en büyüğüdür ve boyutu parmağın tüm uzunluğunun yüzde yirmi beşinden büyük olmamalı. Sigara içen kişilerde veya yüksek tansiyon olan kişilerde ciddi şekilde küçüktür.
Ve çok büyük lunula ne anlama gelir? Lunulalar parmağın üçte birini veya daha fazlasını kapladıklarında büyük kabul edilir. Kardiyovasküler sistem, değişen kalp ritimleri ve yüksek tansiyonla ilgili sorunları gösterebilir. Genellikle sporcularda ve aktivitesi çok fazla fiziksel çalışmayla ilgili olanlarda büyük lunula görülebilir. Kişi çok egzersiz yaparsa şiddetli stres altında daha büyük lunula görünebilir. Küçük lunula. Kütikül yüzeyine güçlükle ulaşan küçük lunulalar düşük tansiyon ve dolaşım problemlerini gösterir. Zayıf bir bağışıklık sisteminin, yavaş bir metabolizmanın aynı zamanda vücutta demir ve B on iki vitamini eksikliğinin bir işareti olabilir. Lunula tırnağın geri kalanından enine bir çizgiyle gözle görülür şekilde izole edilmişse, bu kandaki şeker seviyesiyle ilgili problemlerinizin olduğunu gösterir ve diyabet riski açısından izlemeniz çok önemlidir. Hiç görünmeyen lunula ne anlama gelir? Tırnaklarınızda veya çocuklarınızın tırnaklarında lunula göremiyorsanız panik yapmayın. Çocuklarda genellikle görünmezler ve zamanla ortaya çıkarlar. Yetişkinlerde tırnak anatomisinin fizyolojik özelliğinden dolayı çıkmayabilirler. Bununla birlikte lunullerin kaybolması modern tıp tarafından kan dolaşımı ile ilgili sorunların semptomlarından biri olarak kabul edilir. Bu çalışma lunula yokluğunun genellikle tiroid problemleriyle bağlantılı olduğunu, aynı zamanda B on iki vitamini ve demir eksikliğiyle de bağlantılı olduğunu göstermiştir. Peki lunulada renk değişimi ne anlama gelmektedir? Gri lunula, aşırı yorgunluk, sindirim sorunları ve vücut tarafından besinleri emmede olası zorluklar olduğunu göstermektedir. Beyaz lunula, doğal renkleri olduğu için iyi bir işarettir. Lunulalar ciltten daha hafif tonda olmalıdır. Mor lunula, zayıf kan dolaşımının organlarda ve dokularda oksijen eksikliğinin bir işaretidir. Buna sıklıkla baş dönmesi ve baş ağrısı eşlik edebilir. Pembe ya da kırmızı lunula, düşük fiziksel aktiviteyi ve akciğerlerle ilgili sorunları gösterebilir. Siyah lunula, çok tehlikeli bir işarettir ve çok yaygın değildir. Genellikle ağır metaller zehirlenme belirtisidir. Evet, sağlıklı bir tırnağın rengi dokunulduğundan pembe, pembemsi beyaz olmalıdır. Eğer tırnaklarınız mat ya da çizgi çizgi başka renkse gizli bir sağlık probleminiz olabilir.
Yeşil tırnaklar bakteriyel enfeksiyonun göstergesidir. Tırnakta kırmızı çizgiler kalp kapağı enfeksiyonlarının işareti olabilir. Mavimsi tırnaklar kandaki oksijen seviyesinin düşük olduğunu gösterir. Mat tırnaklar vitamin eksikliğinin işaretidir. Beyaz tırnaklar hepatit gibi akciğer hastalıklarının belirtisidir. Tırnakta koyu renk şeritler yaşlanma ve konjestif kalp yetmezliği ile bağlantılıdır. Tırnaklarınızı iyice temizleyin ve hangi renkte olduğunu görün. Tırnaklarınız size bir şeyler söylüyor olabilir. Mutlaka dikkat etmenizde yarar var. Peki kuru ve ince tırnaklar ne anlama gelmektedir? Losyonlara ya da tırnak bakım yağlarına ihtiyacınız yok. Eğer tırnaklarınız kuru ve ince ise hormon seviyenizi ölçtürmenizde yarar var. Tiroid hastalıkları tırnakların incelmesine neden olur. Kuru tırnaklar kolayca kırılır ve ayrılır. Mantar problemleri tırnaklarınızı ya kuru ya da nemli yaparlar. Hem tiroid hem de mantar problemleri tedavisi uzun sürer. Eğer tırnaklarınızda böyle bir değişiklik görürseniz hemen dikkate almanızda yarar var. Ve son olarak yumru şeklindeki tırnaklar ne anlama gelmektedir? Eğer tırnaklarınızın etrafında şişmiş bir deriniz varsa ya da tırnaklarınız şişmiş gibi görünüyorsa buna yumru tırnak denir. Yumru tırnaklar akciğer hastalıkları özellikle solunum zorluğu çekenlerde görülür. İnflamasyonlu bağırsak hastalıklarında, karaciğer hastalıklarında ve AIDS'te görülür. Tırnaklarınız sadece bu biraz önce saydığımız hastalıkların belirtisi olmayabilir. Bu belirtiler sizin sağlığınıza dikkat etmeniz için delil niteliğindedir. Elleriniz size gönderildiği mesajları göz ardı etmeyin. Tırnaklar ve hastalıklar düşündüğünüzden çok daha yakından ilişkilidir. Sağlığınızı korumak için sık sık tırnaklarınızı kontrol edin. Videomuzun yararlı olduğuna inanıyorsanız lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalımıza abone olarak yorum yapmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.